Bip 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 bak. Gözler hareket ediyor.
Merhaba.
Ah, merhaba bebiş, hoş geldin.
Köpüşümle beraber pazardan geliyorum. Bir sebze aldım. Tahmin edin, sizce hangi sebzeyi almış olabilirim?
Çok merak ettim. Sepetine bakabilir miyiz?
Elbette.
Defne, sepeti açar mısın? İçinde hangi sebze var acaba? Ne bu? Hangi sebze? Efendim? Patates. Patates. <laughs>
Evet, patates aldım. Peki bu patatesle bana hangi yemeği yapacaksınız?
Bu patateslerden püre yapılabilir. Kızartma yapılabilir ya da patatesin sulu yemeği yapılabilir. Sen hangisini istersin?
Hmm, kızartma.
Tamam. Hadi Defne, bebiş için patates kızartması yapalım. Al bakalım tahtan. Bu bıçağın. Sen şimdi patatesleri kesip bana verir misin? Patatesleri kesip bana verir misin? Hadi kes. Evet. Tamam, bunu da ben keseyim. Ve doğrayayım. Evet. Patatesleri dilimledik. Şimdi onları kızartmamız gerek. Bu ocak. Defne, patatesleri tencerede mi sence kızartmalıyız? Yoksa tavada mı? Hı? Patatesleri tavada kızartmalıyız. Patatesleri koy bakalım tavaya. Aferin. Şimdi ocağa koyalım. Evet. Karıştır bakalım patatesleri. Ama bıçakla karıştırmıyoruz ki. Bak spatula var. Spatula ile karıştırıyoruz. Böyle. Hı hı. Peki tamam, sen onunla karıştır. <laughs> Patatesler pişti. Evet. Hadi koyalım tabağa. Evet. Hadi koy bakalım. Eline koyabilirsin, koy. Peki kaşıkla koy. Aferin. Şimdi bebeğe yedirebilirsin. Al bakalım. Şunu kaldıralım. Afiyet olsun.
Yardım edeyim. Kaşıkla yedireceksin. Aferin.
Hmm. Hmm, patates kızartması harika olmuş. Ellerine sağlık Defne.
Afiyet olsun bebiş. Hadi şimdi köpeği de yedirelim.
Raf raf raf. Ellerine sağlık Defne.
Afiyet olsun. Beğenmenize sevindik. Görüşürüz arkadaşlar. Defne de yesin. <laughs> Bay bay.